Elbistanlı esnaflar kendilerince ağıtlar yakmaya devam ediyor. Pandemi süreci derken kar yağışı da başlamasıyla kesat olan işler iyice sarpa sardı ve esnaflar ne yapacağını kara kara düşünür oldu. İşte esnaflar bunu fark edince kardan mezar yaparak başında ağıtlar yakmaya devam ediyor. Bu işsizliğe bir çare, bir son diye çareler arayan vatandaşların hali. Ve yine bir vatandaşımız, mobilyacı bir esnafımız kendince işi zevke dökmüş ve kanepe yapmış. Kardan kanepe ve sehpasıyla birlikte üzerine oturmuş keyif yapıyor. İşte iş olmayınca esnaf da ne yapacağını böyle şaşarak, ne edeceğini düşünerek kendince yaratıcılıklar yapıyorlar. Sizlerin takdirine sunuyoruz. Elbistan'dan selamlar.